Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz altmış arası serbest nazım ve toplumcu şiir. Önce serbest nazım nedir ona bir bakalım. Serbest nazım herhangi bir ölçü, kafiye düzeni ve nazım birimine bağlı olmadan oluşturulmuş şiirlere serbest nazım denir. Edebiyatımızda serbest şiire çeşitli süreçlerden geçilerek ulaşılmıştır. Bakalım o süreçler nelermiş? İlk sürecimiz arkadaşlar, birinci sürecimiz Servet-i Fünun edebiyatında serbest müstezatın kullanılması, serbest şiir yolunda atılmış şiire ilk adımımızı bizim. İşte Cenab Şahabettin'in, Ahmet Haşim'in şiirlerini biz bunu örnek, gö- örnek gösterebileceğiz. Peki nasıldı bu dönemin şiirleri? Bakın bu dönemde, bu süreçte verilen şiirlerimiz bizim ölçülü ve genelde ölçülü ve uyaklıydı. Nedir bu? Şöyle düşünün. Hepsinin ölçüsü aynı, ölçülü ve nasılmış bakın sonlarında da uyak bulunurmuş bunların. İkinci sürece geçtiğimizde, yani serbest nazım sürecine geçtiğimizde de kimleri göreceğiz? Önce Nazım Hikmet, Ercüment Behzatlav, İlhami Bekir Tez gibi toplumcu sanatçıların şiirlerinde buna örnek verebiliriz. Peki bunların şiirleri nasılmış bakın. Ölçüsüz ve uyaklıymış. Ölçüsüz, yani şöyle düşünün. Hiçbir ölçü kuralı yok ama bunların sonunda neymiş? Uyakların bulunduğu şekilmiş. Üçüncü sürecimiz ise işte serbest şiirin başladığı süreçtir. Bunda da e, bin dokuz yüz kırklardan sonra sürrealizmin de etkisiyle garipçiler ortaya çıkacak karşımıza. Bakın bunlar garip, yani birinci yeni akımın etkisiyle verilen şiirlere örnek göstereceğiz biz. Bunlar da ise ölçüsüzmüş ama uyaksızmış devamında da. Bakalım ölçüsüz nasıl? Şöyle yine aynı şöyle düşünün ve sonlarında da uyak bulunmazmış bunların. Gördüğünüz gibi serbest şiirin oluşum sürecinde bu şekilde üç evrede biz verebiliriz. Genel özelliklerine baktığımızda sanat toplum içindir görüyoruz. Hitabet söylev üslubuyla yazar sanatçılar, çünkü amaç geniş kitleleri galeyana getirmek, harekete geçirmektir. Dil alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılır. Fütürizm ve Dadaizm akımlarına etkilenirler. Fütürizm neydi? Gelecekçilik akımı. Dadaizm ise kuralsızlık akımıydı. Kuralsızlığı kural edinenlerin yeriydi. Geldim konular nelermiş? Yoksulluk, işçilerin ezilmişliği, savaş karşıtlığı, barışa özlem, toplum problemleri işlenmiş. Sanatçılar sosyalist bir anlayış, anlayışla materyalizm ve Marksizmi savunmuşlardır bu dönemde. Yine devam ediyorum genel özelliklerine. Dini ve geleneksel bağları bunlar bütünüyle reddederler. Şekil değil çünkü içerik önemlidir bunlar için. Şiirden ölçü atılmıştır. Karmaşık teknikle şiir yazmışlardır. Yöresel ifadelerin yer aldığı somut ve nesnel şiirlerde yazmışlardır sanatçılar.
Temsilcilere gelelim. Kimlermiş bakalım. Bakın bütün temsilcileri burada vermedim. Belli başlı temsilcilere veriyorum. Önce onlara bir bakalım. Tabii ki de başı Nazım Hikmet Ran çekecek. Rıfat Ilgaz'ı göreceğiz. Ahmet Arif, Arif Damar, Enver Gökçe, Şükran Kurdakul, Ercüment Behzat Lav, Ceyhun Atıf Kansu, Mehmet Başaran gibi sanatçıları da temsilcisi olarak biz verebiliriz. Bakın lütfen nokta nokta koydum çünkü daha bir sürü temsilcisi var. Bunlar belli başlı bilmemiz gereken temsilcilerdi. Bunların hepsini zaten burada vereme, veremeyiz. Belli başlarını veriyorum dediğim gibi. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Lütfen bir sanatçıyı tek bir gruba mahkum etmeyin arkadaşlar. Nasıl Yakup Kadri işte yazın hayatına Fecraati ile başlayıp daha sonra milli edebiyatta yer aldıysa bunun gibi düşünün yani. Ya da mesela Atilla İlhan Mavici'dir. Fakat bazı eserlerinde işte Duvar gibi e, eserlerinde toplumcu gerçekçi çizgiye kaydığı da görülür. O yüzden ben bunu burada vermiyorum. Bak belli başlarını verdim. Ha ben ne yapacağım? Mavicilere geçince Atilla İlhan'ı anlatacağım. Ya da birçok geri kalan sanatçıyı da işte ikinci yeni sonrası toplumcu şiir kısmında da yine bol bol değineceğim. Dediğim gibi öncelikle şunları biz bir dikkat edelim. Devam ediyorum. Nazım Hikmet Ran. Serbest ve toplumcu gerçekçi şiirin öncüsüdür. Başlangıçta ölçüye ve kafiye dayalı şiirler veren sanatçı Rusya'ya eğitim için gittiğinde de Mayakovski'den etkilenmiştir arkadaşlar. Nazım Hikmet basamaklı şiir yazar. Basamaklı dizeler kullanır. Nedir bu? Hmm, mesela şu örneği örnek vereyim size. Çıkıyor kayık, ee, iniyor kayık. Bir örnek var şiirinde. Diğer dizeye geçtiğimde çıkıyor ka, iniyor ka. Ne bileyim diğer dize çık, in şeklinde devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi görüntü bize neyi veriyor? Bak bir basamağı, bir basamağı gösteriyor, sembol ediyor. Aynı zamanda şuna dikkatinizi çekmişimdir inşallah. Sözcüklere de e, sözcüklerin de gitgide azaldığını görüyorsunuz değil mi? Bakın en son çık ine kadar gelmiş, daha devam var. Basamaklı dize diye biz buna diyoruz arkadaşlar. Yine Nazım Hikmet'in devam ediyorum. Coşkun propagandaya dayalı bir üslubu vardır. Fütürizmden etkilenen sanatçı şiirlerinde de makineleşmeyi işler. Genellikle işte tram tram tiki tak tak makine açmak istiyorum der hatta şiirin birinde. Kelimelerin ve dizelerin kullanımında özgündür gördüğünüz gibi ve mavi gözlü dev olarak da anılır. Epik şiirlerinde ulusallığı da yaklaş, ulusallığa yaklaştığını görebiliriz biz.
Eserlerine baktığımızda e, renkli olanları bilelim arkadaşlar, önemlidir bunlar. E, sekiz yüz otuz beş satır, Jokant ile Siyah Varan üç, bir artı bir eşittir bir, Sesini Kaybeden Şehir, Kuvayi Milliye Destanı ya da Kurtuluş Savaşı Destanı diyebiliriz. Gece Gelen Telgraf, Benerci Kendini Niçin Öldürdü, e, Taranta Babu'ya Mektuplar, Şeyh Bedrettin Destanı. Özellikle memleketimde insan manzaralarını soruyorlar, dikkat. Romanlarına baktığımızda ise Kan Konuşmazı bilelim, Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim önemlidir. Tiyatrolarına geldiğimizde Unutulan Adam, Bir Ölü Evi yahut Merhumun Annesi, Enayi, Ivan Ivanoviç var mıydı yok muydu? İşte Demokles'in Kılıcı, İnsanlık Ölmedi tarzında da tiyatrolar var. Ben daha çok şiirleri ve romanlarınızı bilmeniz taraftarındayım, tiyatrolarını değil. Yine masallar yazmış Sevdalı Bulut, La Fontaine'den masallar olmak üzere. Rıfat Ilgaz'a geldim. Koca Çınar olarak da bilinir. Hababam sınıfı eseriyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Çocuk kitapları da yazmıştır. Gülmece, mizah ustasıdır kendisi. Eserlerinde yoksul hayatları mizahi bir üslupla ele almıştır. Yazın hayatında ve kişisel yaşantısında da toplumcu bir tutuma sahip olmuştur Rıfat Ilgaz. Bilmeyen yoktur zaten Hababam sınıfı serisini. Romanlarına baktım. Hababam sınıfını bileceğiz. Bizim Koğuş, Karartma Geceleri, Sarı Yazma, Meşrutiyet Kıraathanesi'ni, Yıldız Karayel, Halime Kaptan'ı mutlaka bilelim. Şiirlerinden ise Üsküdar'da Sabah Oldu, Soluk Soluğa, Kulağımız Kirişte, bunları mutlaka bilelim. Yine Kara Kılçık, Yarenlik, Sınıf, Yaşadıkça, Güvercinim Uyur mu, Ocak Katın Alagöz, bunları da bilsek faydası var. Öykülerine geldim. Don Kişot İstanbul'da, kesmeli bunları. Radarın anahtarı genellikle soruluyor. So- Saksağının kuyruğu, nerede o eski usturalar? Anısı kırk yıl önce, kırk yıl sonrayı bilelim. Tiyatrolarından yine Hababam sınıfı sınıfta kaldı. Hababam sınıfı uyuyor da bilsek faydalı olacak. Hasan İzzettin Dinamo, Marksist anlayış etkisiyle şiirler yazmıştır. Marksist neydi peki? Ona bir bakalım arkadaşlar. Marksist demek içinde soyut düşünce kalıpları barındırmayan, maddeden bahseden şiire ben ne diyeceğim? Marksist şiir diyeceğim. Yine şiirlerinin yanı sıra düz yazı alanında da başarılı olan Dinamo, Kutsal Barış Bu Çok Önemli adlı romanı ile bin dokuz yüz yetmiş yedi Orhan Kemal Roman Ödülünü almıştır. Şiirlerine bir bakalım. Karacaahmet Senfonisi'ni mutlaka biliyoruz. Mapushaneden şiirler, Gecekondu'dan şiirler, Deniz Feneri, romanlarından ise Kutsal İsyan'ı bilelim. Adalet Sıtması, Koyun Baba, Ateş Yılları, Musa'nın Mapushanesi, Musa'nın Gecekondusu diye devam ediyor. Bir de öyküsü var, Savaşta Çocuklar.
Ahmet Arif'e geldim. Asıl adı Ahmet Önal'dır. Nazım Hikmet'ten etkilenmiştir. Kocaklama tarzında ve lirik epik şiirler yazmıştır. Şiirinde ritmi ön plana çıkarmış. Türkü, masal ve ağıt gibi halk kültürü unsurlarından da faydalanmış. Eserlerinde sürekli ezilenlerden ve ezilen hakların kardeşliğinden bahseder. Şiirleri Cem Karaca ve Ahmet Kaya başta, başta olmak üzere de birçok kişi sanatçı tarafından da bestelenmiştir. Özellikle de Hasretinden Prangalar Eskitti mi de bilseniz çok çok önemli. Arif Tamar'a geldim. Bireysel şiirler de yazan şairin üslubu dikkatli ve dili de titizdir. Arif Barikat imzasıyla toplumsallığın ön planda olduğu yoğun şiirler yazmış. Yine bu dönemde yazdığı şiirlerini de Günden Güne kitabında da bir araya getirir. Arif Hüsnü, Ece Ovalı mahlaslarıyla ikinci yenicilere yakın imgeci şiire yönelmiştir. Yine Melih Cevdet Anday'la birlikte yazdığı Yağmurlu Sokak romanı da ünlüdür arkadaşlar. Şiirlerine bakalım. Günden güne, Kedi Aklı, Saat sekizi geç vurdu, Alıcı Kuş, Seslerin Ayak Sesleri, Alıcı Kuşun Kardeşliği, Ölüm Yok ki Ay Ayakta Değil diye bilelim. Yine İstanbul Bulutu da önemlidir çünkü Yeditepe şiiri armağanı da kazanmıştır bu eseri. Enver Gökçe'ye geldim. Enver Gökçe yerel sözcükleri kullanarak sosyalist şiirler yazdı. Dede Korkut burası önemli masallarını derlemiş. Eğin yani Erzurum türküleri, masallar, halk hikayeleri, divan edebiyatı, çeşitli Türk lehçeleri ve İstanbul ağzına yönelik çalışmalarda bulunmuştur. Şiirlerine geldiğimizde dost dost ille kavgayı unutmayalım. Yine panzerler üstümüze kalkarken özellikle şu. Çevirilerine baktığımızda Hint masalları, Çin masalları ve Mısır masallarını çevirmiştir dilimize. Şükran Kurdakul İlk şiirlerinde şekle önem vermiş, kafiyeli, ölçülü lirik şiirler yazmıştır. Yine bu dönem ürünlerini Tomurcuk, Zevklerin ve Hülyaların şiirinde de kitaplaştırmıştır. bin dokuz yüz elli üçten sonra ise yazdıklarında toplumsal gerçekçiliğe yönelerek sosyalist düşünceye yoğun, uygun eserler vermiştir, yoğunluk vermiştir. Şiirleri duyarlı ve söyleyiş ustalığını belli eden, kitleler önünde yüksek sesle okunmaya elverişli, toplumcu gerçekçi şiirler olarak da nitelendirilir Şükran Kurdakul'un. Şiirleri Gider Ayak, İzmir'in içinde Amerikan Neferi, Halk Orduları, Oyunu Var Zindandaki Şair, Öyküsü Neymiş, Tanığın Biri, Beyaz Yakalılar, Kurtuluştan Sonra Onların Çocukları.
Ercüment Behzat Lav'a geldim. İlk şiirleri Servet-i Fünun ve Resimli Ay dergilerinde bin dokuz yüz yirmi altıda yayımlanmış. Edebiyatımızda serbest şiirin ilk savunucularındandır. Kendisi şiirlerinde memleket sorunlarını ve toplumsal konuları işler. Yeniliğin peşinde olan şair fütürizm, dadaizm, kübizm, sürrealizm gibi akımları şiirlerinde denemiş. En sonunda da hümanist çizgide, çizgide karar kılmıştır. Buna ulaşmıştır. Şiirlerinden Sos'u mutlaka biliyoruz. Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mao Mao, Üç Anadolu önemli. Tiyatrolarında ise Karagöz Step'te Altın Gazabı bilmemiz yeterlidir. Ceyhun Atıf Kansu'ya geldik. Ankara'nın fakir mahallelerine sağlık hizmeti verebilmek için muayenehane açmış, kimsesiz ve yardıma muhtaç çocukların da şairi olmuştur. Hayatıma yansıyan her şeyi şiire sokmaya çalıştım diyen sanatçı, Anadolu insanının içinde bulunduğu sefaleti ve cahil bırakılışını da şiirlerinde işlemiştir. Yine şiirlerinde ayrıca çocukluk, doğa, ulusal bağımsızlık, Atatürk devrimleri, memleket ve insan sevgisi gibi konuları işler. İlk şiirlerinde halk edebiyatı geleneğinden faydalandı. kırktan sonra ise sosyalist düşünceye yönelerek toplumcu şiirlerde yazmıştır. Yine devam ediyorum Ceyhun Atıf Kansu'dan. Halk dilini İstanbul Türkçesiyle sentezlemiş, canlı bir dille destansı tarzda uzun şiirler yazdı. Dünyanın bütün çiçeklerine çok önemlidir. Bunu unutmuyoruz. Sorulursa bu gelebilir. Köy Öğretmenine Mektuplar isimli denemesi de altmış dörtte T D K ödülünde almıştır. Şiirlerine geldim. Bir çocuk bahçesinde Bağ Bozumu Sofrası, Çocuklar Gemisi, Yanık Hava, Haziran defterini unutmayacağız. Makale denemelerinde ise Ya Bağımsızlık Ya Ölüm, Balım Kız Dalım Oğul, Cumhuriyet Ağacı, Devrimcinin Takvimi, Sevgi Elması, Atatürkçü olmak da, e, Sevgi Elması Atatürkçü olmak da çok önemlidir. Mehmet Başaran'a geldim. Köy edebiyatının tanınan öncülerindendir. Şiirleri direnme ve umut temaları üzerinedir. Toplumcu düşünceyi benimsedi. Ancak şiirlerinde bu düşünceyi didaktizme götürmeden paylaşmayı da başarmıştır kendisi. Ahlat Ağacı çok önemlidir şiirlerinden. Karşılama, Nisan Haritası, Koca Bir Troya Dünya önemlidir. Pir Sultan Ölür Ölür Dirilir de bilelim. Romanlarına geldim Mehmetçik Mehmet, Elif diye bir türkü, hikayesi ise Aç Harmanı, Zeytin Ülkesi, Sürgünler. Ee, bin dokuz yüz yirmi altmış arası serbest nazım ve toplumcu şiir bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.